Arkadaşlar, bugün şişe atma oynuyoruz. Dediğim gibi 3 like gelmiş abi. 3 like gelmiş. O yüzden ben de tamam oynayalım dedim. Hemen açıyorum. Hop, bu ne ya? Nasıl reklam? Reklamdan çıkamıyorum arkadaşlar. Dur. Dur arkadaşlar. Evet abi, başlıyoruz. Abi kaybettik dakika başı. O zaman biz de gidelim. Yeni topumuzu takalım. Hadi. Abi ya. Abi niye ben nooblaştım ya iyice. Hayır ya. Sos makinesi hop. Abi ya of, çok zor. Çok zor ya. Bir de kamerayla oynuyorum ya, felaket felaket abi. Hadi prolaşmaya başladım. Hadi. Belim ağrıyor. Aa. Bir yapmak için çok uğraşıyorum arkadaşlar. Bir dakika abi. Keşke ya. Şişe yapalım, bahçeye gidelim. Pop. Uf, biri vardı ya. Neyse.
Hayır, oraya çıkıyor oradan. Oraya gitmesek. Ay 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 ay. Ay Allah ya. Niye bu kadar ben yoğunlaştım? Neyse böyle oynayayım. Neyse bunu seçelim. Bunu. Ay Allah. <laughs> Çok yanlış bir şey yaptım. Bir dakika. Kamera bozuldu. Tamam. Tamam. Bunu seçelim. Kanala abone olun. Ay, abi kanalımız artık çok düşük olmaya başladı. Bir tane short videosu atmıştım. Böyle maşa Rusça bir video atmıştım. Short videosu. 5-6 like almış. Helal olsun. Bak bu video short videolara çok like atılıyor. Bu videolar atılmıyor. Neden? Kaplumbağa dedeniz. Tövbe tövbe. Niye abi? Short video niye bu kadar like atılıyor? O zaman ben short videosu çekeyim. Kanal olarak. Oldu oldu. Abi ya. Of. Abi birinci seriyi izlemediyseniz izleyin. 3 like aldı. Bir de video attığım gibi çok hızlı like alıyor. O kişiye teşekkür ederim. Abi bu ne? Tamam abi. Bu kadar yeter. Video bitirmeyeceğim. Evet. Başka bir oyunda oynayalım. Bununla ilgili bir short videosu yapmıştım. Açıl açıl. Azur kames. Başladık abi. Başladık Brawl Stars'a. Neyse. Şakanın sırası değil. Hayır ya.
Bu oyunu oynayalım de. Bunu çekmemi istiyorsanız like atın abi. Like like. Bunu ikinci serisini çekmemi istiyorsanız 4 like istiyorum. Bu ne ya? Bu ne abi? Her oyunda doplaşmışım ben. Tövbe tövbe, bu daha zor. Abi nooblaşmışım baya. Abi çok zorlanıyorum abi arkadaşlar. 4 like hayır, 4 like değil, tam 6 like istiyorum bu videoya. Arkadaşlar belim ağrıyor. Bu ne ya? Bu ne abi ya? Bu ne? Bu ne? Bu ne abi? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Nasıl bir şey? Neyse arkadaşlar.